Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Küçük bir bakkal defteri yaptım. Basit bir bakkal defteri ama benim hoşuma gitti. Bilmiyorum sizin hoşunuza gider mi arkadaşlar? Şimdi bakın bizi böyle bir giriş sayfası karşıladı. Burada sol tarafta e, butonlarımız var. Bunlar sayfa butonları. Müşteri kaydına tıkladığım zaman benim müşteri kayda e, gönderecektir. Buradan takibe, yani burada bu şu sol tarafta bulunanlar arkadaşlar bizim sayfalara giden butonlarımız. Tekrar girişe geleyim. Şimdi bakın burada kaydı tıklıyorum, defteri tıklıyorum. Ee, bu sayfalara gidemiyorum. Niye? Çünkü arkadaşlar bunlar burada gizli. Ee, sağ tuş yapıp da bunlar buradan göremiyorum. Sadece e, yetkili olan kullanıcılar arkadaşlar buraya giriş yapabilecekler. Üç tane e, kullanıcı belirledik. Bu üç kullanıcı bu e, sayfaları açabilecek. Aslında burada iki tane değil, üç tane gizli sayfa var. Bir tane de şifre adlı bir sayfamız var. Bu sayfayı da sadece yönetici olan kullanıcı giriş yapabilecek. Şimdi bu giriş işlemlerini bir yapalım. Şimdi buraya geldim. İkinci kullanıcının şifresini yazıyorum. dört beş altı dedim. Giriş dediğim zaman beni direkt olarak e, müşterilerimin bulunmuş olduğu takip sayfasına atacak ve biz müşterilerimizi buradan takip edebileceğiz. Ve aynı zamanda bakın kayıt ve defter sayfalarımız arkadaşlar açılmış oldular. Tekrar girişe gelelim ama şifre açılmadı. Bunu sadece e, yönetici olan kullanıcı açabiliyor. Bunun da şifresi bir iki üç. Giriş dediğim zaman bakın şifre sayfası açıldı. Burada da neyimiz var arkadaşlar? üç tane kullanıcımız var. Şu birinci kullanıcı yönetici olan kullanıcıdır. Bu aynı zamanda şifre sayfasını açabiliyor. Diğerleri de sadece kayıt ve defter sayfasını açabilecekler. Şimdi bir bakın bir de burada gördüğünüz e, buton açıldı. Yani şifre değiş butonu. Buradan da tıkladığımız zaman e, kullanıcı şifresini değiştirebilecektir. Şimdi bu bir iki üçtür. Biz dört beş altıyı değiştirelim. dört beş altı dedim, eski şifre. Yani biz ikinci kullanıcının şifresini değiştiriyoruz. Geldim buraya üç tane bir yazıyorum. bir, bir, bir. Hatta dört tane olsun. dört tane bir olsun. Geldim buraya arkadaşlar. Ee, unuttum buraya yazmayı. Tamam dediğim zaman e, ikinci şifreyi e, yani şifreniz uyumsuz diyor. Burayı boş gördüğü için beni uyarıyor. Geldim buraya, bu sefer yanlış yazayım. dört bir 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 dedim.
Tıkladığım zaman da, yani tamam dediğim zaman da yine beni şifrelerimiz uyumsuz diye uyarıyor. Şimdi doğrusunu yazalım. bir, iki, üç, dört tane bir dedim ve tamam dediğim zaman şifremiz değiştirilmiştir diyor. Bakalım arkadaşlar. Kullanıcı iki, dört tane bir, şifresi değişti. Ben bunu yine dört, beş, altı yapayım arkadaşlar. Eskisi gibi olsun. Şimdi burada işlemlerimiz bunlar arkadaşlar. Şimdi şu takip sayfasına gelelim. Dediğim gibi müşterilerimizi biz buradan takip edeceğiz. Burada ne var? E, müşterilerin e, ilk giriş kayıtları var. E, isimleri var, telefon, adres ve borç tutarlarını buradan görebiliyorum. Şurada arama var. Ben burada e, yazmış olduğum değere göre mesela R dedim, içerisinde R geçen müşterilerin burada listelenebiliyor. Bunun tümünü göster dediğim zaman da tüm müşterilerin burada listelenebilecek. Bir de arkadaşlar bakın burada e, sadece şu mavi alanda e, tıklama yapabiliyorum. Buralarda tıklama yapamıyorum. Ve ekranı da sağa sola kaydıramıyorum. E, müşteri eklendikçe de şu aşağı doğru gidecek ve mavi alanları ben burada çalışma yapabileceğim. Şimdi bakın bir başka özellik de şu. Geldim Yakup Yaşlı'nın üzerine tıkladığım zaman bakın karşısına bir işlem diye bir buton açılıyor. Bunu da tıkladığım zaman beni direkt olarak kayıt sayfasına atacak ve ben burada da ne yapacağım? Borç ve alacak işlemlerini yapacağım. Şimdi bakın burada borç ve tahsilat hücreleri gözüküyor. Ama ben buradan gelip de borç kaydı yaptığım zaman tahsilat hücresi buradan gizleniyor ve borç hücresi kalıyor. Buradan alacak kaydını seçtiğim zaman da borç hücresi gizlenip tahsilat hücresi açılabiliyor. Bunu sildiğim zaman da tüm e, borç ve tahsilat hücreleri arkadaşlar açılabiliyor. Şimdi biz buradan bir örnek yapalım. Mesela bakın şu Harun Kırmızı'da işlem yok. Harun Kırmızı'yı tıkladım. İşlem dedim. Buna bir tane borç kaydı yapalım. Borç dedim. Tarih on beş nokta sıfır dokuz nokta iki bin yirmi iki. Borcumuz beş bin sekiz yüz lira olsun. Ve kaydet dedim. Harun Kırmızı beş bin sekiz yüz lira olarak burada gözüktü arkadaşlar. Bir de şimdi e, ben e, müşterimin tüm işlemlerini görmek istiyorum. Nasıl bunu göreceğim? Geldim mesela Abdullah Şamlı'nın tüm detaylarını görmek istiyorum. Çift tıkladım üzerine. Detay sayfasında da arkadaşlar e, seçmiş olduğum müşterinin tüm detaylarını görebiliyorum. Ve hatta burada da bir yanlışlık olduğunu görürsek e, mesela şöyle diyelim. Abdullah Şamlı'nın mesela şu iki bin beş yüz lira olan tutarı sonradan fark ettik ki e, dört bin lira olacak.
Sonradan anladık. Geliyorum, bak bu tam karşısında git var. Git'i tıkladığım zaman beni direkt olarak e, o kaydın üzerine gönderecek ve o kaydı da gördüğünüz gibi şu, e, boyayacak. Ve ben geliyorum bunu dört bin lira olarak değiştirdim. Takibe geldim. Tekrar geldiğim zaman arkadaşlar bakın burası dört bin lira olarak değişti. Burada e, tümünü göster dediğim zaman e, tüm e, müşterilerimi burada e, listeleyebileceğim. Ve burada farklı müşterileri de arama imkanına sahibiz. Mesela diyelim ki Hızır'ı arayalım. Arama yap dediğim zaman Hızır Şamlı'ya ait işlemleri burada gözlemleyebileceğim. Hatalarımızı da buradan ne yapabileceğiz? Görebileceğiz. Ve hatta arkadaşlar eğer bu kayıt e, yanlışsa ve silinmesi gerekiyorsa da bunu buradan sil diyerek Hızır Şamlı'nın borç kaydı silinecektir. Hayır desem silmiyor. Tekrar seçtim arkadaşlar. Sil dedim. Evet dedim. Bakın silindi. Evet, boyalı olan silindi. Şimdi arkadaşlar burada takip sayfasında anlatacağım başka bir şey yok. Bir de neyimiz var arkadaşlar? Burada müşteri kaydımız var. Bir müşteri kaydı da yapalım. Tarih on beş nokta sıfır dokuz iki bin yirmi iki olsun. Adı soyadı Sabri Tarakçı. Telefonu beş yüz yirmi bir atıyorum arkadaşlar. Adresi de Yavuz Selim Mahallesi diyelim. Ve kaydet dediğim zaman bakın arkadaşlar Sabri Tarakçı da buraya geldi. Şimdi buna ait bir borç işlemi yapalım. Borç kayıt dedik. Tarihimiz on beş nokta sıfır dokuz iki bin yirmi iki. iki bin dokuz yüz liralık bir borç kaydı yapalım. Evet arkadaşlar, borç kaydını yaptık. Peki alacak kaydı yapalım mı? Bir tane de alacak kaydı yapalım. Bitirelim. Mesela Hızır Şamlı'dan yirmi beş bin altı yüz burada fazla var. Hatta Asuman'dan yapalım. Burada bayağı fazla var. Onu, e, aradık. Dedik ki borç çok arttı. Biraz ödeme yapabilir misin? Kendisi de tamam dedi. Hemen bir işlem yapalım.
Geldik, alacak kaydı dedik. Tarih on beş nokta sıfır dokuz nokta iki bin yirmi iki. Şöyle bir on beş bin liralık bir tahsilat yapalım. Kaydet dediğim zaman Asuman Aslaner bakın altmıştan altmış küsurdan kırk yedilere kadar düştü. Hemen buradan bunu çift tıkladım, kontrol edelim. Bakın on beş bin lira burada, kırk yedi bin yedi yüz yirmi lirada borç burada kaldı arkadaşlar. Şimdi anlatmadığım kaydımız tamam. Detayı anlattık tamam. Defterimiz de tamam. Şifreleri de anlattık. Evet arkadaşlar. Bakkal defterimiz bu kadar. Benim hoşuma gitti. Sizi bilmiyorum. Evet arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.